Yağmur yağmur yağıyor, gökyüzünden bombalar yağmur gibi yağıyor. Gökyüzünden bombalar düştüğü ocaklardan kurtulur mu masumlar? Düştüğü ocaklardan kurtulur mu insanlar? Filistin değil yanan tüm İslam ülkeleri, Gazze'li değil ölen insanlığın kendisi, kahrolsun ölüm saçan İsrail oğulları, perişan olsun lanet İsrail'in soyları. Yeter be yeter yahu, yeter sen Netanyahu. Yeter be yeter yahu, yaptığın Netanyahu. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını. Özgür Filistin için İslam'ın soyu uyan, özgür yarınlar için uyan insanlık uyan. Çığlıklar arşa değdi, yok mu sesleri duyan? Çocuk katillerine yok mu bir kafa tutan? Utan Müslüman utan, göz yumdun zulüme. Batsın iki yüzlülük, girsin yerin dibine. Zorlayacak kapını yarınlarda senin de, daha beter çökecek susarsan üzerine. Yeter be yeter yahu, yeter sen Netanyahu. Yeter be yeter yahu, yaptığın Netanyahu. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını.
Vicdan merhameti nerede? Adaletin şaşacak. Yarına bırakırsan bugün ziyan olacak. Yer gök şahitlik edip bizleri suçlayacak. Mahşer günü Filistin bizden hesap soracak. Senin gözünden yaşlar aktıkça dua olur. Mücahit ölmez asla, sadece şehit olur. Gazze halkından akan kanlar gökte buluşur ve yar üzerine o katiller boğulur. Yeter be yeter yahu, yeter sen Netanyahu. Yeter be yeter yahu, yaptığın Netanyahu. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını. Gazze'nin göbeğinde insanlık imtihanı, yaşayanlardan da çok Müslümanın sınavı. Kuma gömdüğün başı, aç gözünü ve kaldır. Aldıkları o canlar Azrail'i ağlatır. İsrail'deki cellat soyun sopun korusun. Sana arka verenler firavun gibi olsun. Bu vahşeti yaşatan o iblisler kudursun. Filistin'in bayrağı boynuna vurgan olsun. Yeter be yeter yahu, yeter sen Netanyahu. Yeter be yeter yahu, yaptığın Netanyahu. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım gönder artık o fil ordularını. Bir ölür bindirilir, yine ölür geliriz. Düştüğümüz o yerden kalkar yine yürürüz. Yerle yeksan etseniz mutlak toparlanırız. Hakkın askerleriyiz, size boyun eğmeyiz. Yeter be yeter yahu, yeter sen Netanyahu. Yeter be yeter yahu, yaptığın Netanyahu. Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını. Allah'ım Gönder artık o fil ordularını, Allah'ım gönder artık ebabil kuşlarını, Allah'ım gönder artık o fil ordularını.